Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasını arkadaşlar Hulusi Kalp ile niyet ettik. Ee, ve özellikle abonelerime ve beğenenlere ve bu videoya ilk defa denk gelen arkadaşlarıma niyet ediyorum. Ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden daha iyi olmasına Hulusi Kalp'le niyet ediyoruz arkadaşlar ve öyle de oldu diyelim. Hepimize şifa olsun arkadaşlar. Şimdi bu açılımı yapacağız. Ee, yalnız özellikle rica edeceğim lütfen beğenirseniz, abone de olursanız, bakın arkadaşlar biz kanal sahipleri için bu önemli. Devamlılığı için önemli. Ee, bir de ilişki içerisinde biliyorsunuz ikili ilişkilerde e, her zaman alma verme dengesine uyumlu olmamız gerekiyor. İlişkilerde de verdiğimiz kadarını almak, aldığımız kadarını verebilirsek ilişkiler başarılı olur. Şimdi burada e, günün e, belli saatlerinde iki tane video atıyoruz değil mi arkadaşlar? Bunun için tabii ki bir emek e, sarf ediyoruz ama bunu da çok istemeyen, sevmeyen yapamaz arkadaşlar. Biraz gönül işi, ruh işidir aslında bu iş, tarot okuyuculuğu. Ee, burada hem şifa olması açısından hem birbirimize bakın bir meditasyondur bu. Bunun için bu kanalı ayakta tutuyoruz. Nedir? Aslında sizin kanalınız. Ben sadece kartları okuyorum arkadaşlar. O nedenle şifa enerjisine katılın. Beni de mutlu edin olur mu? Hepimiz için. Abone olursanız, beğenirseniz, yorum yazarsanız çok mutlu edersiniz beni. Aynı zamanda alma verme dengesini de sağlamış oluruz. Çünkü bu anlamda siz benimle, ben de sizinle bir ilişki halindeyim aslında. Ve e, her anlamda şifalanmamız lazım. Güzel niyetlere diyoruz değil mi? Ne diyoruz? Bir önceki günden çok daha iyi olmasına. Örneğin dününüz kötü geçmiştir ama daha güzel olmasını niyet ediyoruz. İyi geçmiştir, çok daha iyi olmasını niyet ediyoruz değil mi arkadaşlar? O nedenle lütfen arkadaşlarım benim e, alma verme dengesini e, sağlayalım, abone olalım, beğenelim arkadaşlar. Ee, özellikle beni de çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım şimdi aklımızdaki kişinin önce bir güncel enerjisine bakacağız arkadaşlar. Daha sonra da sizinle ilgili bilinç altında neler var onları okuyacağız diyelim. Şimdi aklımızdaki kişinin anlık enerjisine hemen bakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir aslında e, iyileşme, bakın evet bir iyileşmek istiyor kişi kendi döngüsünde. Ne ile alakalı mutlu olmak istediğinden bahsediyor şu an an kartlarında. Özellikle birini çok özlediğini hem tensel olarak arzuladığından bahsediyor.
E, ve aynı zamanda hayatın devamlılığı için bakın e, ikinci çakra tensel uyumu anlatır, cinsellik, fakat hayatı da devam ettiren ve ilişkiyi devam ettiren bir yöndür arkadaşlar bu. O nedenle aklınızdaki kişi diyor ki benim evet iyileşmem lazım. Neyle ilgili? E, benim e, hayatın içerisinde e, mevcut olan birinden bahsediyor aslında. Bunu tekrar istiyorum. Sanki iyileşmem ve mutlu olmam bir enerjiye bağlı diyor gündem enerjisinde. Ve dinlenme, ruhani bir dinlenmeden bahsediyor arkadaşlar. Bu e, bir şeyleri sağlamak için şu an bu konuyla alakalı odaklandığından bahsediyor. E, küs, ayrı, dargın, e, kolektifte veya arkadaşlar istediğiniz gibi bir ilişki düzeyine çıkamıyorsa bu hepinize e, gelecek bir açılım. E, onu söyleyeyim. Çünkü dinleniyor. Büyük ihtimal bir özlem, bir hasret var burada her anlamda. E, bunu e, düzeltip bir e, taçlandırmak istiyor. Yani durum düzeltmesi ruh kapısında şu anda dinleniyor. Daha doğrusu kurguluyor aslında. Evet diyor ki e, ben olaylara e, başarı sağlamam için, bu konuyla alakalı iyileşmem için enerji inşallah sizsinizdir arkadaşlar. E, bunun için bir başarı sağlamak istiyorum. Evet, e, olaylara artık farklı vizyonla bakıyorum. Yani bugüne kadar olan geleneksel, geleneksel tutumlarından çıkacağından bahsediyor. Nasıl davrandıysa ilişkiye artık daha farklı. Bakın dengesiz tutumlardaysa onun değişmesi, ilişki bittiyse onu devam ettirebilme, barışma, engeller varsa onları kaldırabilmek açısından olaylara başka vizyonla bakıyorum diyor. Düzeltebilmek ve başarı sağlayabilmek için dedi kendi kişinin enerjisi, güncel enerjisi kişinin şu an buymuş arkadaşlar. Peki soracağız sizinle ilgili bilinç altında neler var arkadaşlar? Neden bilinçaltına bakarız biliyor musunuz? Yani sözle söylenen şeyler farklıdır, bilinçaltı farklıdır ve bilinçaltını siz yaratırsınız. Orada o mevcutsa eninde sonunda yukarıya çıkar arkadaşlar. O nedenle bilinçaltına okuyoruz aklınızdaki kişinin. Diyelim ki evet sizinle ilgili tam şu an bakın bu videoya ne zaman denk gelirseniz. Sizin için bunları e, bilinçaltından geçiriyor olacak arkadaşlar. Kolektif enerjinin çoğuna uyumlanır bu açılım diye niyet ettik. Hadi bakalım bilinçaltında neler var.
Evet, bazı projelerden bahsetti. Dedi ki sizinle ilgili kafamda bazı tasarılarım var. Evet ama en başta bakın hep e, iletişim ve haberleşme fırsat kartları açtı. En başta omuzumda yüklerim var diyor. Onları atmam lazım ve daha sonra küçük enerjilerle de olsa e, diyor e, bir iletişim için fırsat bekleyeceğim ve ben bu iletişime geçeceğim diyor arkadaşlar. Bunun için bir fırsat e, olacağından bahsetti e, aklınızdaki kişi. Ama e, şunu özellikle açalım. Neydi? E, bazı sorumlulukları ve yükleri vardı aklınızdaki kişinin. E, onlardan kurtulmak için bir şeyler yapacak. Bakın iyileşme bu kart size örtüştürür. Evet, iyileşmek için, sizinle birlikte olabilmek için, bir şifa için e, omuzundaki yükleri atması gerekliliğini, ondan sonra bu konuyla alakalı bir fırsat yaratacağından e, bilinçaltında bu şekilde e, oluşuyor fikirleri ve bunun için bir haberleşme, iletişim olacak mı? Evet olacak ama kişi diyor ki ben şu an e, bu konuyla alakalı ne yapabilirim diye kendimle bile çelişiyorum ve tartışıyorum diyor arkadaşlar. Aynı zamanda her ne kadar ayrı, küs, dargın, kolektif kendi durumuna göre alsın. Belki hayır diyorsunuz ama kıskançlıktan bahsediyor aklınızdaki kişi. Evet, aranızdaki bir kıskançlık döngüsünü özellikle anlatıyor. Diyor ki evet ben seni kıskanıyorum. E, omuzumdaki yükleri atabilmek için uzaklaştım aslında. Bakın bunu çok net verdi. Bir iletişim, haberleşme için arkadaşlar e, gücünü toplaması gerekliliğinden de bahsediyor. Toparlamak vardı zaten orada. Ve e, dedik ki gücünü toplayıp bir fırsat yaratıp sizinle iletişime geçecek, bir fırsat bekleyecek. Fakat e, orada diyor ki acaba hayatında başka biri var mı? Bakın kıskançlık enerjisi çıktı ve komşu olasılıklar çekti arkadaşlar. O nedenle kendimle çelişiyorum diyor. Kendimle bile tartışıyorum. Elim kolum bu anlamda bağlı kalıyor diyor arkadaşlar. Evet, kıskançlık enerjisi aklınızdaki kişi hayatınızda biri olma ihtimalini dahi e, tahammül edemediğinden bahsediyor. Hatta şu an diyor ki e, bundan dolayı e, elim kolum bağlı durumlarım var diyor. Hareket edemiyorum. Evet ama çok da kıskanıyorum dedi arkadaşlar. Devam edelim sizinle ilgili bilinç altına. Bakın cennetin kapılarından bahsediyor. Siz onun hayatındayken hayatında her şeyin güzel gittiğinden bahsediyor. Her şeyin cennet olduğundan ve başka arayışlara, evet başka arayışlardan bahsettim.
Bunun için şöyle dedi, e, şimdi ben bir yola, bir yöne e, seninle ilgili ne yapabilirim diye bakın çıkmıştı. Bunu yapacağım. E, arayış içerisindeyim, fikir olarak ne yapabilirim e, diye e, bir dua ve meditasyon yaptığından bahsetti. Aklınızdaki kişinin e, bir konuyla alakalı da özellikle hayatınızda, sizin hayatınızda başka biri olma ihtimaline karşı, hatta insanların bunu bilip bilmediğini, bu konuyla alakalı bir araştırma yaptığından da bahsediyor. E, ama dediğim gibi şu an net olarak bir şey söyleyemiyor. E, zihinsizim diyor. Bakın neden zihinsizim? Elim kolum bağlı. Çünkü e, hayatında bir, hayatınızda biri olma ihtimalinden kaynaklı olarak elim kolum bağlı, kendimle kavga ediyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. E, enerjisi içerisinde aklınızdaki kişi gerçekten ruhsal olarak da kendini iyi hissetmiyor. E, şunu özellikle söyledi. Evet, bazı kafasında projeleri var ama omzundaki yükün fazlalığından bahsediyor. Arkadaşlar, kolektif enerjisinde kişiye çok fazla misyon yüklemiş olabilirsiniz ilişki içerisinde, bir üst boyuta çıkmak gibi veya e, daha ciddi olması açısından kişinin e, kişiye bu durum ağır gelmiş olabilir. Enerjisel olarak bu sorumluluğu yüklenebilecek kapasitede olmayabilir. Hatta bu durumu düzeltmek açısından bir fırsat vesaire bekliyor ama kendinle bile kavga eden bir enerjide bu aklınızdaki kişi arkadaşlar. Şu an diyor, evet zihinsizim, ne yapacağımı da bilmiyorum. Kendimle bile kavga ediyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet, biraz tutumlarında sanki böyle bir çok ne yapacağını da bilmediği bir hal içerisinde ama bilinçaltında kesinlikle e, sizinle ilgili projeleri yapmak istedikleri olduğundan bahsediyor. Devam edelim. Evet, diyor ki size arkadaşlar, bilinçaltında çok zorlu günler yaşıyorum. Çok zorlu günler, zihnim beni çok sıkıştırıyor ve üçüncü durum engellerinden kaynaklı olarak evet hep bir e, kendimi koruma durumunda kalıyorum ve hep ikilemler yaşıyorum diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi zihinde çatıştığını söylüyor. Neden zihinde çatışıyor arkadaşlar? Bakın kalbiyle alakalı, bakın sizi e, özlediğini ve aşık olduğunu, aslında kalpten sevdiğini, arzuladığını ama zihnimle çatışıyorum, ne yapacağımı da bilemiyorum dedi. Ve üçüncü durum. Evet arkadaşlar, özellikle kalbini kırdığından da bahsediyor. Bakın iki kalp üst üste bugüne kadar olan hiçbir açılımda çıkmadı. Arkadaşlar bu açılımı tamamen tamamen kolektifime bakın odaklanın lütfen. Çok nadir gelen bir durum. E, iki kalp üst üste, kırık kalp ve kılıç üçlüsü. Evet, dedi ki ben şu an bilinçaltında çok zor zamanlar geçiriyorum.
Kalbini kırdım. Hatta dönemsel olarak belki üçüncü durum engellerini araya soktuğundan bahsediyor aklınızdaki kişi. Bundan kaynaklı olarak bir sıkıntı yaşadığından bahsediyor. Her açılımda özellikle arkadaşlar üçüncü durum engelinin ne olduğunu elimden geldiğince çok fazla anlatıyorum. Ama bir yorumda yine üçüncü durum engeli ne diye sormuşsunuz. Arkadaşlar üçüncü durum engeli aklınızdaki kişinin hayatında bir partner olabilir, durumu engelleyen. Aynı şekilde veya aile engelliyor olabilir. Veya kişi kendini bile engelliyor olabilir. Bunların hepsi bir üçüncü durum engeli diye tekrar anlatmış olayım. Kalbini kırdım diyor, farkındayım. Evet, yara verdim. Ama düzeltme enerjim de var. Bunu istiyorum şu anki enerjilerimde. Seninle sana anlatmak istediklerim var diyor arkadaşlar. Bakın boğaz çakrası, sana anlatmak istiyorum. Mücadele edeceğim ben e, bu konuyla alakalı ama yara verdim biliyorum. Bakın bütün yara kartları burada şu anda kolektif enerjisinde. Çok canınızın acıdığını farkındayım arkadaşlar. Çünkü aklınızdaki kişi de bunu biliyor. Bunu da özellikle söyleyeyim. Bu durumu kişiye anlatmış da olabilirsiniz. Sizde kalması için çok mücadele etmiş olabilirsiniz. E, kişi bunu biliyor. Her şeyi farkına arkadaşlar. Ama diyor ki şu an evet mücadele, sana anlatmak istediklerim var. E, kendimle de mücadele ediyorum. Engelleri de e, zamanında kalp kırıklıklarını, evet yaşattıklarımı da farkındayım. E, ama anlatmak istiyorum. Bir şeyleri paylaşmak istiyorum. Sizi özlediğinden bahsediyor. Yani bu ikilemlerden çıktığından artık bahsediyor aklınızdaki kişi. Arkadaşlar gerçekten çok ilginç çıktı. Dediğim gibi üçüncü durum engeli ayrıca sizi çok kırdığını farkına bakın. Her şeyi farkına aklınızdaki kişi ama anlatmak istiyorum diyor. Sizi özlediğini anlatmak istediğinden bahsediyor. Arkadaşlar bunlar henüz aklınızdaki kişinin bilinçaltında. Bunlar vardı, anlatmadı, gelmedi, gitmedi demeyin. Bunlar bir üste çıkacak arkadaşlar. Onun için biraz zaman diyoruz. Evet, açgözlülük yaptım diyor. Bakın. Nasıl? Açgözlülük yaptım, kalbini kırdım. Üçüncü durum engellerini araya koydum. Evet, şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, kalbini kırdım, evet farkındayım. Şu an hiçbir tarafım yok hayatın içerisinde tutunabilecek diyor. Ee, ama dediğim gibi e, bazı şeyleri planlama yapmak için odaklanıyorum. E, düzeltmek açısından, yaralarını sarmak açısından farkındayım. Tekrar bir barışma enerjisi istiyorum. Evet, ne yapabilirim diye de düşünüyorum diyor. E, çünkü ben gücümü kötüye kullandım e, diyor arkadaşlar. E, ve bunları anlatmak istiyormuş size. Yani ona olan şöyle gücünü kötüye kullanma. Arkadaşlar ilişkide E, sizin duygusal durumunuzu kullanmıştır. Yani bir yerden sonra ilişkiyi bitirip gitmişse de dengesiz tutumlarda da, da aynı şey aslında, gücünü kötüye kullanma. Sizin üzerinizdeki e, duygu e, yükünü, sorumluluğunu almaması da, yani sizin onu sevdiğinizi bile bile gibi gibi, bu gücünü kötüye kullanma, bunun arkasında başka bir şey yok. Yani size duygularınıza sahip çıkmama gibi ve e, bunları önemsememe gibi düşünün. Ama evet, bunları size anlatmak istiyormuş arkadaşlar. Zeka, bakın yukarıda bir zihinsiz çıkmıştı ve bir dönem sonra da yukarıya yavaş yavaş bilinç üstüne ne çıkıyor? Zekamı kullanacağım. Evet. Evet kullanacağım. Ne için? Size olan bakın şefkatli bir bağlantı arzusu olduğunu anlatmakla alakalı bir plan ve program yaptığından bahsediyor ve ileriye bakıyor. Bakın kart arkadaşlar ileriye bakıyor. Aklınızdaki kişinin şu an sizinle ilgili bilinçaltından geçenler, devam edelim. Evet. Hemen bu kart beni oku dedi arkadaşlar. Hatta üç kart alacağım. Evet dedi ki, evet arkadaşlar şöyle söyledi. Dedi ki evet seni kızdırdım, farkındayım. Aslında hiç böyle bir karakter değilsin. Ee, başarılı, hayatın içerisinde fırsatları yaratabilen, ilişkiyi ayakta tutabilen e, başarılı bir karaktersiniz. Bakın sizinle alakalı söylüyor ama ben sizi seni kızdırdım diyor arkadaşlar. Niye kızdırdım? Evet, başarısızlık içerisinde oldum. Neden? İlişkiye dair başarısızlıklar ve kalbini kırdım. Ben bugün biliyorum, farkındayım ki bana olan şiddetin, yani öfken, öfke patlaması yaşıyorsun, farkındayım diyor. Ee, ben evet başaramadım bu ilişkiyi, bundan dolayı da mutsuzum zaten diyor. Ama kesinlikle bir fırsatla size koşarak gelmek istediğini söylüyor aklınızdaki kişi ve bu sefer arkadaşlar somut gelmekten bahsediyor. Somutla elle tutulur, gözle görülür biçimde e, diyor arkadaşlar. Ve bolluğun, bereketin sizde olduğunu fark etmiş. Zaten dikkat ettiyseniz arkadaşlar ilk açtığımız kartta da kişisel iyileştirme ve mutluluk kartı çıkmıştı. Yani her şekilde sizde bulduğundan bahsediyor kişi. Eyleme geçecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Bütün abonelerime, özellikle beğenenlere niyet ediyorum arkadaşlar. Bakın yakın zamanda bu videoyu seyrederken veya an kartları her an bir eylem planı olacak aklınızdaki kişinin. Evet, somut olarak gelmekten bahsediyor. Bu sefer elle tutulur, gözle görülür şekilde geleceğim e, diyor. Hatta e, bazı planlar demiştik. Küçük ufak tefek hileler yapabilir. Küçük şeyler değil bunlar. E, kişi bir bahane uydurabilir diyor arkadaşlar. Mutlaka e, bundan bahsetti. Gelmek için güzel şeyler, somut olarak gelmek. Hadi bakalım ne diyoruz arkadaşlar? Somut olarak gelmek için, çünkü sizi sevdiğini söylüyor ve diyor ki ben biliyorum sen benden bu ilişkiye dair somut bir şeyler istiyorsun. Küsseniz barışmak. Bakın lütfen iyi dinleyelim. İletişiminiz azsa fazla olması veya ilişkiyi bir üst safhaya çıkarmak. Her bütün kolektifteki bütün enerjiler şu an bu kolektif size uygun arkadaşlar, bu açılım. Somut olarak bir şeylere başlayalım istiyorsun. Evet. Beni sevdiğini de biliyorum. Çünkü ben de seni seviyorum diyor aklınızdaki kişi. Hadi bakalım Osho'dan son kartları alalım. Bakın çiçeklenen bolluğun üzerine sevgiden bahsetti. Bizi sevgi yeşertecek dedi ve senin için merkezde kalacağım diyor arkadaşlar ve eyleme geçeceğim. Evet, eyleme geçeceğim dedi aklınızdaki kişi bilinçaltında. Evet, oyun, hadi bakalım güzel zamanlar ve vakitler geçireceğiz. Biliyorum ben sana doğru hareket ediyorum dedi ve merhamet ve sizden merhamet isteyeceğinden bahsetti arkadaşlar. Bu da tarafınızı kullanabilir. Dedik bir hile yapacak gibi gibi bir merhamet. Ee, öyle yapmak istemedim ama böyle oldu gibi gibi. Siz biliyorsunuz aklınızdaki kişinin sizin nasıl bunları söyleyebileceğini. Çünkü sizin sezgilerinize hitap edeceğinden, yani bu biraz anaç tavrınızdan e, faydalanacağından, ilişkiye duygusal tarafınızdan baktığınız için bir enerji olarak oraya biraz oynayacağından bahsediyor. O şov bize. Evet, bakın başarısızlık. Çünkü diyor bakın somut olarak ben merhametini isteyeceğim. Evet ama sen bunu kabul edecek misin? Bu anlamda başarısız olmak istemiyorum diyor. Yani geldiğimde, evet geldiğimde başarısız olmak istemiyorum diyor merhamet istedikten sonra. Arkadaşlar nasıl da güzel değil mi? Vallahi ben de çok beğendim arkadaşlar bu açılımı. Hepimize şifa olsun diyorum. Hadi bakalım aklımızdaki kişiden ee, bir söz alalım. Bunlara karşılık ne diyecekmiş? Bilinçaltı okumasından sonra size ne söyleyecekmiş değer. Hadi bakalım. Arkadaşlar diyor ki yaşadığımız hiçbir şey boşuna değil. Yani her şey aslında belki de vaktine esir arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Ee, evet arkadaşlar, beğenen elleriniz lütfen dert görmesin. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlarım. Büyütelim bizi, olur mu? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalp ile niyet ettim arkadaşlar. Şifa enerjisi ve öyle de oldu diyelim. Bütünün hayrına olsun.